Merhabalar arkadaşlar. Ben bugün Bahar ve Banu Alya'ya böyle çok güzel kartondan maket ev aldım. Şimdi bunu Bahar ve Banu Ali ile birlikte kuracağız ve sonra boyayacağız. Kızlar ne yapıyorsunuz burada? Kız yavaş. Allah siz bak düştün Bahar, bir yerini acıtacaksın.
Anne, anne, anne.
Karton maket boyama. Bunu ilk önce kuracağız kızlar. Sonra da istediğimiz renklere boyayacağız.
Kuracağız mı?
Bunu nerede yapalım?
Anne bence halını kaldır çünkü.
Halımı mı mahvedersiniz? O zaman masanın üstüne geçiyorsunuz. Masada yapacağız bunu.
Ben hemen
Arkadaşlar halıları zaten her yerini leke yaptı bu iki yaramaz. Sen boyamaları getir. Banu Alya ile biz de şu içindekileri çıkartalım bakalım neler varmış.
Nerede? Anne onlar senin.
Anneciğim dolabımızda ya.
Hangi?
Bunu kurabilecek miyiz biz ya? Çok merak ediyorum. Uğraşalım bakalım. Nasıl yapacağız? Acaba yapılış şekli var mı?
Oy, oy.
Banu Alya sandalyeyi düşürüyordun. Bir bakalım arkasında nasıl yapılıyormuş, gösteriyor mu acaba? Öncelikle kutu içerisinden çıkan parçaları dilediğiniz renkler, dilediğiniz boyar malzemelerle boyayın. Aa, ilk önce ürünleri boyayacakmışız. Sonra ürün kutusunun arka yüzünü taban malzemesi olarak kullanılan şekilde görüldüğü gibi kilit dillerini yuvalarına yerleştirerek birinci katı oluşturun diyor. Kızlar ilk önce boyamayı yapacakmışız. Biz ilk önce bunu yapsak sonra boyamayı yapsak olmaz mı?
Olur.
Bence öyle yapalım. Benim fikrim öyle. İlk önce ev şeklini aldıralım, sonra boyayalım.
Bu çocuk da öyle yapmış.
Evet, buradaki çocuk da öyle yapmış. Biz de öyle yapalım. Hadi o zaman bakalım kurmaya çalışalım.
Oluyormuş demek.
Demek ki oluyormuş.
Başlayalım buradan anne.
Dur.
O çatı çatı o.
Şimdi bakalım. Evet bu çatı. Evet arkadaşlar şu çatı herhalde.
Aa, anne
Aa baksana.
anne az önce ben de güzel şey gördüm.
Ama bunlar çıkartma.
Anne bak bebiş.
Evet. Aa, bunları herhalde istediğimiz yere mi yapıştıracağız? Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Hayır anne, bunları çıkartacağız, bunlar cam olacak.
Tamam o zaman hadi biz bir yapmaya çalışalım. En son yapınca videomuza devam edelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar biz evimizi böyle inşa ettik. Çok da güzel bir ev oldu.
Boyayalım. Anne.
Kapımız burada. Şimdi şöyle yapalım kızlar.
Bunlar camlar.
Onları herhalde istediğimiz yere yapıştırabileceğiz diye düşünüyorum. Tam da emin değilim ama.
Anne bak şimdi. Bak. Onları ama boş.
Şöyle yapalım.
Aa, buraya yapıştıralım.
Tamam, istediğimiz yere yapıştırırız. Hadi bakalım şu kapıları, pencereleri falan bir ayarlayalım. Bir dakika dur. Ama dikkatli yapalım bak şöyle. O gitti. Bunu alalım.
Ben de buradakini yapıyorum.
Tamam ama dikkat edin, sakın yırtmayın, tamam mı? Çünkü hep boyayacağız onları. Onları da halledelim, sonra boyamaya geçelim.
Ay bu cam oldu.
Sonunda her şeyi hallettik arkadaşlar. Böyle çok güzel bir aile koymuşlar. Anne, baba, bir tane bebekleri var. Bir tane burada bir kardeş var. Burada da bir abla var.
Abla.
Şimdi biz evimizi boyayacağız. Hangi boyaları kullanıyoruz şimdi?
Bunlar.
Pastel boyama ve keçeli boyama. Tamam, ikisini de kullanabilirsiniz.
Ama ben istiyorum.
Tamam, ikiniz ortaklaşa kullanın. Bazı yerlerini pastel boyayalım. Bazı yerlerini keçeli kalemle boyayalım, olur mu?
Anne ben evi sıcağına Benim o buramı.
Tamam, hadi istediğiniz yere alabilirsiniz. Tamam, siz bana keçeli kalemleri bana verin.
Ben öyle boyayacağım. Böyle keçeli.
Şöyle yapalım. Keçeli kalemlerle ben buradaki karakterleri, kızı boyayayım.
Böyle.
Annesini, babasını ve erkek kardeşi boyayayım, olur mu?
Olur.
Tamam, keçeli kalemi siz bana verin.
Evet, o şimdi olsun.
Tamam. Bu aileyi ben boyayacağım arkadaşlar.
Tamam, biz de bunları boyayalım.
İlk önce şuradan çıkartalım.
Tamam.
Güzelce boyamamızı yapalım.
Dur dur. Hadi bakalım alalım.
Siz de yavaş yavaş evi boyamaya başlayın. Bakalım nasıl boyayacaksınız.
Pembiş.
Kızlar dikkat edin. Taşırmamaya özen gösterin. Ve içini tamamen doldurun. Anlaşıldı mı?
Anne bunlar çok çabuk geliyor.
Evet, ben bu kızımızın arkadaşlar şöyle üstünü maviye boyayacağım.
Anne pembiş de boyasana ya.
Üstünü dedim maviye boyayayım. Saçlarını da sarıya boyayacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Siz ne yaptınız? Boyadınız mı birazcık?
Anne bak ben nasıl boyuyorum.
Bakayım. Aa, çok güzel olmuş.
Teşekkürler.
Banu Ali aferin anneciğim.
Azıcık da keçeli boyayacağım.
Evet, buralar kahverengi çok güzel olur. Kahverengi taş gibi oldu.
Hadi.
Şuraları da komple sonra yeşile boyarız bu tarafı.
Anne bak pembiş.
O tarafı da başka rengi. Hadi bakalım en güzel kim boyayacak görelim.
Gel.
Evet kızlar. Bakın ben evin ablasını boyadım bile.
Bakayım. Ay çok anne.
Çok güzel olmuş.
Evet, siz ne yaptınız bakalım? Banu Ali arkadaşlar duvarları boyuyor.
Böyle yaptım.
Bahar sen ne yaptın? Keçeli mi boyuyorsun?
Ne ya? Böyle oldu ya.
Olsun anneciğim, bir şey olmaz. Şimdi Bahar keçeliyle boyuyor. Hadi boyayın bakalım. Bu evi komple bitirelim. Sonra en son arkadaşlarımıza gösterelim, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım, hadi boyamaya devam hadi.
Hadi hadi boyamaya devam.
Banu Ali sen de diğer tarafı boyayabilirsin.
Evet. Sonra oraya geçeriz.
Evet.
Anne.
Bahar yardım edeyim mi sana?
Anne <laughs> kolum bükülüyor.
Kolun bükülüyor. Evet, zor oluyor. Demek ki anneciğim ilk önce boyayın diyorlardı ya bize. Demek ki ondan boyayın diyorlardı. Biz ev oluştuktan sonra boyamak istedik arkadaşlar. Birazcık zorlandık. Talimatlara uymadık ama olsun. Biz böyle boyarız.
Anne ya.
Biz boyamayı çok seviyoruz çünkü.
Şimdiye kadar ben yaralamıştım. Ya hep taşırıyorum ya.
Ama olsun. Ver bak, ben sana azıcık yardım edeyim şimdi.
Ben önce çiçeklerimi boyuyorum. Pembe şey boyuyorum.
Hadi bakalım.
Tamam ver.
Tamam, al bakalım, sıra sende. Bir de Banu Ali'ye bakalım arkadaşlar. Banu Ali ne yaptı acaba?
Bakayım. Ay çok güzel.
Bakalım. Dur bakalım Bahar, şöyle çekil bakayım kenara.
Pembe böyle yaptım.
Ay çok güzel olmuş Banu Ali ya.
Yetişiyor diye yaptım.
Filler hangi renk olur sizce? Bence kahverengi olur.
Siyah da olur ama. Onu biz kahverengi yapalım. Gri de olur.
Kahverengiye boyayalım bence.
Ben şimdi aileye geçtim.
Anne bak.
Şimdi bu annenin üstünü. Tamam Bahar, artık gösterme arkadaşlarımıza, en son sürpriz olsun.
Tamam.
Bu annenin üstünü arkadaşlar mora boyuyorum.
Ben ikinciye geçtim.
Arkadaşlar bu oynadığı için mecburen boyarken gösteremiyorum.
Anne çok güzel olmuş.
Mecbur videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar, siz de abone olmayı, like atmayı, bildirimler açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Öyle boyuyorum. Evet arkadaşlar, sakın unutmayın. Biz sizi çok seviyoruz. Siz de bizi seviyorsanız eğer abone olun lütfen ya.
O yüzden böyle.
Abone olmak çok kolay arkadaşlar. Altta böyle kırmızı abone ol butonu var. O butona tıklayınca hemen kanalımıza abone oluyorsunuz.
Evet, bu kadar basit.
Evet, hadi şunu da geçelim. Bir an önce boyamasını bitirelim arkadaşlar. Çünkü sonucu ben gerçekten merak ediyorum.
Anne ben kahverengi alacağım.
Keçeli mi istiyorsun yoksa pastel mi?
Kahverengi. O ya bir de keçi alayım.
Anne kulağımı gıcırtıyor bu.
Keçeli dedim. Ay Bahar lütfen gıcırdatma. Ay ben de çok kötü oldum. Evet arkadaşlar böyle ailemizi de boyadım.
Ay ben
Şimdi bu küçük erkek çocuğu boyayacağım. Ondan sonra da Bahar ve Banu Alya'nın boyamasına bakacağım.
anne arkadaşlarım merak etmiştir bak.
Hayır göstermiyorum çünkü merak etsinler.
Ya.
Merak edenler de yorumlara yazsın arkadaşlar.
Evet biz de.
Bütün üyelerini boyadım. Çok güzel oldular gerçekten.
Ben.
Birazdan Bahar ve Banu Alya'nın da boyamasını göstereceğim arkadaşlar.
Bir bak.
Ben kamerayı çeviriyorum. Bahar kendi boyadığını göstermeye çalışıyor. Banu Alya hadi anneciğim sen de boya bitir artık. Banu Alya şurayı bitirememiş. Banu Alya'nın bıraktığı işi annesi devralıyor. Bahar ve Banu Alya'nın boyadıkları sürpriz olsun ama benim boyadıklarımı görebilirsiniz. Bakın Bahar bu tarafta ummalı bir çalışmada. Banu Alya da bu tarafta. Bakalım en güzel boyamayı kim yapacak arkadaşlar?
Oy. Anne.
Evimiz bitti. Çok şükür ailemiz böyle burada.
Oh.
Evimizin girişi burada. Şurası da üst katı.
İstersen abi şurada.
Şimdi her yerini size gösterelim. Çevir anneciğim. Evet, burayı Banu Alya boyadı arkadaşlar.
Evet.
Ağacı, kuşu. Üst tarafı kim boyadı onu da gösterelim bir. Şu üst tarafı kim boyadı?
Bana ya.
Banu Alya, bu çok belli olmamış anneciğim ne oldu ama olsun. Şimdi bu tarafa bakalım. Bu tarafı da Banu Alya ile biz boyadık. Bu tarafı da Bahar boyadı. Ay bu taraf gerçekten çok güzel olmuş, rengarenk.
Burayı da ben boyadım. Sonra şurayı ben boyadım.
Çok güzel.
Şurayı ben boyadım. Ya şimdi bunu ben boyadım bu yaşıma.
Evet çok güzel olmuş. Hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Anne anne.
Efendim kızım.
Benim canım çok sıkıldı. Markete gidip abur cubur alalım mı?
Abur cubur mu anneciğim bu saatte mi?
Evet anne, zaten çok yakın.
Çok mu yakın? Senin bildiğin bir öyle şeyci mi var, marketçi mi var yakınlarda?
Evet var anne. Ben camlardan bakıyorum.
Allah Allah. Allah Allah. Ne alacağız peki?
Çikolatalar.
Çikolata mı başka?
Şey de
Jelibon mu? Ay ben de çok severim.
Şeker.
Şeker mi? Çilekli süt de alır mıyız?
Hayır, Elsa'lı süt.
Tamam, Elsa'lı süt. Çilekli süt.
Elsa'da var mıdır ki?
Muzlu süt.
Muzlu süt var mıdır?
Hepsinden canım çekti. Anneciğim çok yakın mı? Emin misin bu market?
Evet anne, ben biliyorum, sen hiç gitmedin oraya.
İyi, hadi gidelim o zaman.
Gel beni takip et anne.
Montlarımızı giymemize gerek var mı?
Yok anne.
Allah Allah. Neredeymiş bu kadar yakında market ya?
Burada.
Nerede? Aa, inanmıyorum. Bu ne böyle? Hii! Ay jelibonların güzelliğine bakın.
Ne istersiniz? Ne istiyorsunuz?
Anneciğim şundan alalım mı birazcık Bahar?
Anne hayır, ilk önce şundan başlayalım. Başlayalım ondan.
Ondan mı alalım? Anneciğim o zaman şundan.
Dokunmayın.
Ay ne yapıyorsun?
Vermeyeceğim size.
Ay şundan alayım ya ben.
Ya.
Ay, ay niye dokunmuyoruz peki?
Hasta da değiliz.
Evet biz hasta değiliz. Dokunalım mı biz?
Hayır, dokunmayın.
E nasıl alacağız o zaman?
Ben size vereceğim. Hadi poşet alalım.
Aa doğru anneciğim. Poşet de var. Tamam bir tane poşet verelim.
Dur ben anne.
Aç anneciğim içini. Bu poşetlere mi koyacağız bu jelibonları?
Evet. Ben tutayım.
Ay Bahar ya. Çok güzel. Şöyle açalım anneciğim. Şöyle biraz şey yap şöyle üstünü. Şöyle şöyle yap.
He.
Evet. Şöyle açalım. Şimdi Bahar bunun hangi renklerinden alalım? Anneciğim 3 tane pembe alalım.
Pembe.
3 tane pembe versin bize.
Bir. Ay iki tane.
Aa, hani nerede bir? Aa bizi kandırıyor. Bir dedi, içine hiçbir şey koymamış.
Dökülüyor, dökülüyor.
Dökülüyor mu? Evet bir.
Bir.
Evet bir tane aldık.
Bir tane de beyaz alalım.
Pembeden alalım 3 tane.
İki. Hayır, bir tane de beyaz alalım ne olur.
2. Anneciğim tamam 3 tane pembe alalım. 2 tane de beyaz alalım, olur mu?
Üç. Yok yeter bu kadar.
Bir tane aldım.
Bu kadar yeterli. Şimdi biz bunlardan istiyoruz yumurta.
Hii, anneciğim onları. Ya şunları bir dokunup baksaydım ya yumuşak değil sertse nereden anlayacağız?
Evet.
O zaman bize bir tane ikram et bakalım onlardan.
Hayır.
Ne demek hayır? İkram yok mu? Tadına baksaydık bir tane ver bari.
Hayır vermem.
Tadına bakalım yiyelim ya. Aa bedavaya da bir tane bile vermiyor Bahar.
Hayır.
Çok cimri bu marketçi. İyi tamam ondan kolalı koydun. Yumurtalı da istiyorum ben şu yumurtalıdan.
Yumurta istiyoruz.
Evet.
Tamam veriyorum. Yumurta hemen koy be.
Aa.
Tamam.
Elinle de alabilirsin. Senin elinde nasıl olsa eldiven var.
Evet. Biz dokunamıyoruz ne olsun.
Yani.
Tamam.
Evet bence de. Çünkü o maşayla biraz işin zorlaştı herhalde senin.
Evet öyle.
Evet tamam bunu aldık. Bir de yüzük anneciğim, yüzük gördün mü?
Biz.
Yüzük jelibon. Ay bayılırım.
Ay ben yüzük alayım şuradan.
Al bak. Ay anneciğim almayın demedi mi? Niye sinirlendiriyorsun sen bu marketçi? Ay çok kızıyor.
Anne şu çikolatalara bak.
Neden?
Gidelim mi?
Bir daha, bir daha böyle yaparım, bir daha şimdi.
Aa, çok kızıyor bu. Çok sinirli.
Bakar mısın
Bir kere müşteri her zaman hakkıdır. Ne yapıyorsun sen böyle?
onun insanın sütleri var.
Bakalım başka. Aa, tamam ellemiyorum. Şu kalpliden istiyorum. Kırmızı kalpliden.
Onun şu çilekli sütleri var.
Ya hayır, ondan demedim. Aa, anneciğim istemediğim şeylerden de koyuyor bu.
Ya şu kalp.
Kırmızı kalpli, kırmızı kalpli.
Kalp
Ya başka eldiven yok mu? Biz de eldiven takıp bizi alsak olmaz mı?
Hayır. İçinde ceyhanlı.
Kandırıyor bizi. Mallarını elletmiyor. Ya aa, ondan istiyoruz dedik mi? Ondan hemen niye koyuyorsun?
Ay istiyoruz, istiyoruz çok güzel.
Anneciğim, anneciğim ama çok koyuyor. Biz bu kadar istemedik ki. Ya
Tamam yeterli beyefendi.
aa, yeter diyoruz.
Hayır. Yeter. Hayır. Beyefendi yeterli.
Yeterli hanımefendi.
Elini sürelim.
Aa, doldurdu ya. Çok pahalı tutacak.
Yeter beyefendi yeter.
Yeter yeter. Ne yapıyorsunuz?
Yeter.
Aa, çok koydu. Ya yeter diyoruz. Niye bu kadar doldurdun? Tamam o yeter. Bütün tabağı boşalttım bunun içine. Ya kızım nasıl paramız yetecek bunların hepsine ya?
Tamam yeter.
Çok şükür. Bundan ne alacaktık? Baksana solucan jelibon var. En sevdiğim benim Bahar.
Tamam.
Sen de seviyor musun?
Tamam yeterli.
Hii.
Beyefendi koymayın ne olur ya.
Aa. Ha bu size beyefendi deyip duruyor. <laughs> Hanımefendi bu, baksana görmüyor musun? Anneciğim.
Hanımefendi hadi koymayın.
Hii. Aa, elleri hep çikolata olmuş. Ne olacak şimdi, o eldiveniniz de kirlendi. Anneciğim ne kadar çok doldurmuş ya. Ay ne oldu?
Ellemeyin. Biz biraz da şu balıklardan alalım lütfen.
Ay tamam ellemiyoruz, al tamam. Ama hepsini değil, hepsini doldurma marketçi.
Bak öbürlerine kalmayacak.
Jeliboncu. Ya öbürlerinden ne alacaktık? Paramız yetmeyecek ki ama ya. Anneciğim hepsini doldurdu ya, biz nasıl? O zaman o az para veririz.
Ya of ya.
Bizim zaten fazla paramız yok ki yanımızda. Az para getirmiştik değil mi?
Tamam bir tane var koyuyorum.
Az para vereceğiz deyince nasıl hepsini geri koyuyor? <laughs> Oh sana iyi oldu. Bizim paramız az. Ona göre jelibonlarını alır götürürüz, bak yeriz hepsini.
Oo anne şunlara bak hemen alayım.
Aa. İyi de onlar zaten poşetli. Onlara bir şey olmaz ki. Jeliboncu. Onlara bir şey olmaz.
Hayır. Hayır.
Tamam onlardan da birer iki tane ver o zaman.
Hayır.
Onları da koy içine.
Yeterli bu kadar yeter.
Tamam yeter yeter.
Ya,
Aa çok kızıyor. Anneciğim az para var, onu veririz biz de, yapacak bir şey yok, doldursun.
Evet.
Tamam yeter yeter. Anneciğim baksana çeşit çeşit meyve suyu, çilekli süt, muzlu süt, sade süt.
Oo, yani bundan da aldım. Yok ondan almayalım.
Ya dur ondan almayacağız biz ya. Ben çilekli istiyordum. Niye muzlu koyuyorsun?
O zaman anne plan yapalım.
Anneciğim ya. Ne planı yapalım?
Bu plan yapmayın. Plan yapmayın.
Aa kızıyor, plan yapmayınca ona da karışıyor.
Duydum. Duydum.
Duydun ama niye dolduruyorsun her şeyi?
Duyanlar daha iyi duyar.
Heh.
Bak Ne yapalım biliyor musun? Bak anne, şimdi marketçi bize çok koydu ya, biz de ona 5 lira verir, o birazını çıkar.
Evet. Evet. Bizim sadece 5 liramız var, ona göre bize bir şeyler ver. 5 lira. Bunların hepsi 5 liraysa aa bak, aa geri çıkar. Hii, kızım ya hepsini geri çıkartırsa 5 lira dedik diye. Aa çıkartıyor bak. Bir tanesi bari dursaydı. Aa anneciğim, aa kornetleri de, ay jelibonları falan hepsini geri çıkartıyor. Ya 5 liraya hiç mi bir şey etmiyor? Aa anneciğim hepsini geri bırakıyor baksana.
Ya beyefendi o ne olur ya.
Ya tamam. Aa yine beyefendi dedi.
Çıldıracağım.
Anneciğim kadın o kadın, <laughs> görmüyor musun? Kadın diyorum. Niye beyefendi diyorsun sürekli?
Ben ona beyefendi diyeceğim ben.
<laughs> Anneciğim hanımefendi dese niye beyefendi diyorsun?
Beyefendi.
Hanımefendi.
<laughs> Ya.
Hanımefendi tamam yeter. Hanımefendi tamam, biz bunları almak istiyoruz. Ama siz hepsini geri koyarsanız biz ne yiyeceğiz?
Bizim 100 liramız var beyefendi.
Ha bak yine beyefendi. <laughs>
<laughs>
Aa bize jelibon satmıyor musun sen şimdi?
Satıyorum. Şimdi yeter ne olursunuz beyefendi.
Tamam yeter tamam. Yine beyefendi. Anneciğim beyefendi değil, hanımefendi diyorum ya. Aa hala dolduruyor ya.
Beyefendi ya.
Ya yeter diyorum yeter.
Ya hayır.
Aa bak.
Hayır.
Allah'ım. Bahar anneciğim baksana burada eldiven varmış. Hadi biz de bunlardan gelin, biz de kendi istediğimizi alalım. Biz de eldiven giyiyoruz, biz kendi istediğimizi alacağız.
Hayır.
Bize ne?
Hayır. Hayır.
Eldiven giyip.
Hayır.
Aa marketi kapatıyoruz gidin diyor Bahar. Ya olmaz ki, bizim jelibon canımız çekti. Bahar anneciğim.
Hayır.
Anneciğim Allah Allah. Ay ben bir tane anneciğim timsah jelibon kaptım. Bahar sen de bir tane jelibon kap kaçalım.
Tamam alabilirsiniz.
Alabilir miyiz? Tamam anneciğim verdi verdi, dayanamadı bize. Tamam sen o zaman poşetimizi ver bize.
Hayır, hayır. Ne olur ben dolduracağım.
Tamam yeter ama. Hala dolduracağım diyor ya. Ay yetmedi. Tamam tamam.
Ya hayır.
Hanımefendi yok. Anneciğim dolduruyor mu? O kadar paramız yok ki.
Ben de hanımefendi dedi. Ben de hanımefendi.
Tamam hanımefendi yeter artık. Ay alabilir miyiz artık? Jeliboncu ver artık o. Anneciğim gel gidelim şimdi bunları.
Şundan da ister misiniz?
Bonibon mu? Yok bonibon istemiyoruz değil mi anneciğim? Bonibon çok yedik. Ay, içecek almadık. Bahar ben bir tane çilekli süt alıyorum anneciğim.
Ben de en son süt alıyorum.
Tamam hadi bunları da alalım. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Durun durun.
Ne oldu?
Parasını ödemediniz.
Hii, biz para getirdik mi yanımıza? Getirmedik. Ne yapacağız?
Biz para...
Biz parasını sonra versek olur mu?
Hayır olmaz.
Olmaz diyor Bahar. Alıp kaçalım mı? Koş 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 anneciğim geliyor. Olamaz. Kızlarım ne yapıyor bir bakayım. Aa, ne olmuş bu kızlar? Niye böyle üzgün duruyorlar acaba? Kızlar. Ne oldu böyle? Niye üzgünsünüz siz?
Dedim Yok
Rujunuz mu yok? Ama kız çocuklar ruj kullanmaz ki.
Hayır anne. Şeker bu şeker.
Şeker ruj mu? Öyle bir ruj mu varmış ya?
Evet, biz gördük videolarda.
Gördük markette.
Gördünüz mü?
Evet.
Belki de benim de vardır, üzülmeyin. Ama kızlar bir şey söyleyeceğim. Benim 3 tane rujum yok, sadece bir tane var. O da oldu. Kabul müsünüz? Olur mu? Üçünüz beraber yerseniz olur, tamam mı?
Tamam.
Tamam, bekleyin şimdi beni burada, hemen ben bakıp geleceğim. Tamam ağlamayın. Bekleyin, hemen bakıp geleceğim kızlar. Allah'ım yarabbim, niye üzüldü bu kızlar bu kadar? İşte ruju buldum ama kırılmış ya. Kızlar bunu görünce inşallah anlama. Belki de anlamazlar. Bir şansımı deneyeyim, götüreyim kızlarıma. Kızlar bakın size şeker ruj getirdim. Alın bakalım.
Bu kırık.
Ama ne yapabilirim, başka yok ki.
Baksana kırık bu. Bu kırık ya.
Bakayım, çok
Bak bak bak, ucu kırık, ucu kırık.
çok mu kırık? <gasps> Zeynep ne yapıyorsun? İyice kıracaksın şimdi ya. <gasps> Bakayım, iyice kırmış. Paramparça etmiş Zeynep bunu. Neden attın Zeynep yere?
O zaten kırıktı.
Ama azıcık kırık iyice kırmışsın. Kızlar bir açıp tadına bakalım. Belki güzeldir.
Tamam bakalım.
Olur mu?
Ama belki güzel olacak.
Ama belki de çok güzeldir. <gasps> Aa, şekeri içinde kaldı.
İçine gitti.
Bir dakika bakalım, şuraya bir dökelim bakalım acaba çıkacak mı? Allah bakın çıktı. Bak bakalım Bahar tadına.
Ben onu istiyorum, ben onu istiyorum.
Ya dur, öyle tek başına olur mu? Bak daha Banu Alya da yemedi Zeynep.
Ben de yemedim ama.
Bir dakika ben şöyle tutayım bakayım. Şöyle. Aa bakın daha kocaman büyüdü bu.
Oh.
Gerçek ruj gibi. Bir dakika. Kızlar ya elimden almaya çalışmayın. Şimdi üçünüze eşit vereceğim, tamam mı? Anlaştık mı? Bakayım kızlar, inanmıyorum, daha çok büyüyor. Oturun yerinize, göstereceğim size. Oturun. Oturun. Bahar, Banu Alya, Zeynep oturun. Bakın bakın. Wow, daha çok büyüyor. Biraz daha büyüsün mü?
Evren'e bana versene be.
Bir dakika. Wow, kızlar iyice büyüdü. Hem de bir dakika, lol bebekliymiş bu. Bahar oturur musun gene sen? Hakkını yedin Bahar'cığım.
Ben yemedim ama.
Otur tamam, bakalım biraz daha büyüyecek mi? Bak. Wow, kızlar iyice büyüdü.
Biraz daha büyük.
Ama anneciğim en büyük bu kadar, artık daha fazla büyümüyor. Şimdi bunu kim yiyecek?
Ben.
Beraber yiyin o zaman. Bahar tadı nasıl? Aa yumuşamış mı sanki ya? Nasıl ruj böyle? Ruj şeker bu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biz yiyin hadi.
Tam bir dakika dur Zeynep, bir durur musun? Ay düşecektim ya. Ne yapıyorsun? Şunu bana verir misin Zeynep? Kime diyorum? Zeynepciğim verir misin? Allah kırılacak ya. Zeynep'e bakın kızlar hepsini. Banu Alya. Şimdi Banu Alya geldi. Tamam oturun yerinize, vereceğim size ya. Of kızlar beni yordunuz gerçekten, bakın.
Ama ben yemeyecek, o yedi.
Bahar evet anneciğim sen hakkını yedin.
Hayır, onlar iki ısırık alacak, ben ısırık alacağım sırayla. Hayır.
Bakın kavga ederseniz bunu götürürüm.
Sen yedin.
Ama Bahar
Hayır sen, ama siz de yansıtıyorsunuz. Tamam.
şöyle yapacağız. Bahar'ın aldığı kadar size de paylaştıracağım. Ben ondan sonra artarsa da Bahar da yiyecek, size de vereceğim, tamam mı? Anlaştık mı?